Evet, bugün de yürüyüşe yeğenlerle geldim. Kasım ve Yaşar. Yaşar Gül. Evet, manzara da iyi bugün. Evet. Ne yapalım hadi çocuklar. Hadi çocuklar. <laughs> Ben gibi nereye yürüyecek bunlar ya? Yürüyemezler. Ben alışkınım. Kasım, Kasım yavaş yapma. Kasım, bu yürüyüş hakkında ne söyleyeceksin? Hı?
Güzel bir yürüyüş olacak gibi duruyor. İlk, daha ilk yürümemiz.
İlk yürümemiz.
Bakalım.
Senin Yaşar, nasıl yürüyüş, yoruldun mu?
Yok ya.
Manzara nasıl? Manzara güzel mi? Evet. Manzaraya bak, manzaraya. Oo. Bir sallayın bakalım kameramıza bir. Evet. Şu yeşilliğe bakar mısınız bir? Biraz ormanda dinlenelim dedik. Her yer papatyalar açmış. Doğa kendini yenilemiş. Evet. Kasım nasıl orman?
Güzel ya.
Yaşar.
Çiçekler açmış.
Güzel.
Geleceğiniz mi bir tane yürümeye?
Geliriz.
Tamam. Ara sıra gelelim. Ya yeğenlerle geldik de yeğenler niye gülüyor bilmem. Ne oldu? Niye gülüyorsunuz?
Oo.
He? Ne oldu lan?
Bir şey olmaz.
Yaşar ne oldu?
Bir şey yok.
Bir demeç ver bakalım bir.
<laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz?
Bu güldükçe ben de gülüyorum.
Kasım.
Birbirimiz görünce.
Evet yeğenler.
Kuşlar burada bak.
Çürük bir şey çıktı.
Çırpmışlar orada.
Gelirimiz yine.
Geliriz ya.
Hı?
Geliriz.
Ya bir de gülmezse Kasım. <laughs> Ya Kasım. Çok mu komik?
Komik değil de gülesim geliyor kamera.
Gül lan gül. <laughs> Kameraya mı?
Çok güleceğim diye kaçırma. <laughs>
<laughs> Zevkli ama değil mi adam?
Hı hı.
Stres atıyor değil mi ormanda gerçekten? He?
Çamura niye giriyorsun şimdi sen?
Ya yapmak Yaşar, ayağını çamur edeceksin.
Doğal olan burası.
<laughs> Doğal ortam değil mi?
Kenardan yürüsene.
<laughs> Suya dikkat.
Evet. Ondan sonra akşam orada
Kasım abi dikkat et. <laughs>
Tamam.
Hakikaten de doğal ortam ya, şuna bak.
Baya bir stres attınız yalnız bugün ha. Yaşar baya stres attın mı?
Evet.
Tamam hadi. Evet, dönüşe geçtik şu an. Kasım nasıl orman?
Orman.
Ormanda yürümek mi, yolda yürümek mi?
Orman.
Orman.
Orman güzel. Yaşar?
Evet.
Ee, bir de her yer <clears throat> yemyeşil açmış çiçekler, papatyalar. Her şey var tabi. Köpek saldırısına uğradık. Vuş!
Isıracak şimdi. İzleyin beni.